Efendim abi. Ne? Ah yaşasın çok şükür. Ay nasıl sevindim abi, tamam bak ne olur hadi. Hadi toparlan. Bir daha seni öyle görmeyeyim ne olur, çok üzüldüm. Tamam canım. Kral abim benim. Oh. Nereden geliyorsun sen? Sen yaptın değil mi?
Neyi?
Adamı sen konuşturdun.
Hangi adamı kızım?
Anlamazlıktan gelmeyin de dediğimi gayet iyi anlıyorsun.
Bilmiyorum da pek anlamaya da niyetim yok.
Ben anladım senin ne yapmaya çalıştığını da. Sana minnet etsin istiyorsun ama yanlış adama yapıyorsun. Abimi tanımıyorsun çünkü.
Sahi mi?
Sahi.
Bak doktor, söylediklerinden anladığım şu. Abin işine geri dönmüş, hayırlı uğurlu olsun eyvallah. Ama benim bir alakam yok. Buna sok kafana. Ne dönmesiyle ne atılmasıyla. Şimdi çık yukarı üstünü değiştir.
Niye?
Ailece yemeğe gideceğiz hadi.
Ailece yemek. O insanlar fırsatını bulsa bir kaşık suda birbirini boğacak ya. Sen neden bahsediyorsun?
İnsanlar ailesini seçemiyor değil mi doktor? Çık şimdi üstünü değiştir hadi.
Al.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Nerede kaldınız oğlum?
Yeseydiniz siz.
Olur mu? Hep beraber yiyeceğiz tabii ki. Buyurun başlayın.
Aslıcığım çok güzel olmuşsun.
Her lafa karışmasa da olmaz.
Bir şey mi dedin Handan anne?
Sana demedim Şadiye.
Ceviz ye ceviz. Unutkanlığa iyi gelir. İnanmıyorsan doktor hanıma sor. Değil mi Aslı?
Efendim?
İyi misin Ferhat?
Fena değil. Şu herifi bulursam daha iyi olacağım.
Oğlum o dava kapandı dedik ya. Onun için buradayız.
Benim için kapanmadı.
Ben müsaadenizle bir lavaboya.
Nereye gidiyorsun? Tuvalete mi? Ben de o zaman makyaj tazeleyeyim.
Nereye Ferhat?
Beyazlı nasıl ama taş taş. Şimdi tuvalet çıkışında yakın takibi alacağım. Yanındaki kazma kocası galiba. Armudun iyisini ayılar yiyor işte. Adaletin bu mu dünya be?
Doğru diyorsun. Ben de yanındakine hasta oldum.
Git ambulans çağır lan.
Anlamadım.
Ambulans çağır oğlum, arkadaşınla bayılmışsınız ya.
Anlamadım. Hayırdır?
Hayır atların alnına yazılmış lan.
Hop. Temizlik vardı. Detaylı temizlik vardı.
İşin bitti mi Abidin?
Tuvalet doluydu, giremedim teyzemin oğlu.
Git sifona bas o zaman.
Efendim Ebru'cuğum?
Aslı? Şimdi duydum. Savcı Yiğit'in evine saldırmışlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.